Evet. Cemil abiyi bulmuşken izninizle birkaç kelime alalım. Cemil abicim şöyle bir konuşmanıza mahsur yoksa.
Estağfurullah.
Cemil, Cemil abimiz Vanlı ressamlarımızdan Cemil Altaylı. Bir kısa özgeçmiş alabilir miyiz abi sizden?
Ben bin dokuz yüz elli iki Van doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yılında İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne girdim. yetmiş beş yılında Özdemir Altan Atölyesi'nden mezun oldum. İşte bu yıldan beri resim yapıyorum. Bugüne kadar bir, bir, üç kişisel sergi, birkaç bir sürü e, karma sergiye katıldım. İşte Halit arkadaşın e, sergi açılışını duyunca sergiye katılmak üzere geldim.
Neredeyse İstanbul'dan geldiniz herhalde.
Yani ben tabii İstanbul'da oturuyorum. Burada e, Molla Kasım Köyü'nde bir yazlığım var. Yazları dört veya beş ay gelip orada sessiz sakin ortamda yararlanıp resim yapıyorum.
Valla sizin o yaşantınıza gıpta etmemek de elde değil. Ama e, tabii ki maşallah diyelim, nazar değmesin. E, bildiğim kadarıyla kızınızın da bir e, uzun soluklu dizisi olmuştu, orada senaristti. Birazcık bahsedebilir misiniz Vanlı kardeşimizden?
Evet, benim kızım e, Seda Altaylı e, senaristtir. E, Bilgi Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünü bitirdi. İlk olarak da e, A T V'de yayınlanan Parmaklıklar Ardında diye bir dizinin ilk elli bölümünü yazdı. Sonra birkaç daha tane hikayesi kendisine ait olmak üzere dizi çalışmasında senarist olarak. Şimdi senin e, aşk hayatını hazırlıyor. Zannedersem Eylül ayında A T V'de yayınlanacak. Ben onu çok sevmiştim. İsimli bir dizi hazırlıyor. Çalışıyor kendisi.
Hocam sizin gibi Van'dan yetişme çok büyük kıymetler var, değerler var. Ama her nedense tabii nedenlerini ben büyük ölçüde tahmin edebiliyorum. Ee, Van dışına İstanbul'a çoğunlukla göçüyorlar. Ee, İstanbul'u Van'dan sonra tabii siz her zaman bir ayağınız İstanbul'daydı ama e, daha çok İstanbul'da yaşamak size bir Van boşluğu getirdi mi?
E tabi Van e, boşluğu getirmezse yazları dört beş ay koşarak Van'a gelmem. Van'ı ben çok seviyorum ve e, kışın İstanbul'da altı ay kaldığım zaman hakikaten baharı iple çekiyorum. Ve Van'ı seviyorum. Yazları gelip burada çalışıyorum. Yani Van bir tutkudur bende. Çok seviyorum Van'ı.
Cemil abicim çok teşekkür ediyoruz. Bu sizi görünce ben e, açılışı beklemeden hemen bir görüşme yapmak istedim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Lütfettiniz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.